Özellikle bu fiziki boyutu olmadığını düşündüğümüz hastalıklardan maalesef bizim toplumumuzun neredeyse %5'e yakınının yakalandığı, bilhassa kadın dünyasında çok yaygın olan vesvese hastalığı vardır. Bu bir hastalıktır. Bu tam anlamıyla şeytan salıncağıdır. Şeytan ona oturtur hastayı, bir oraya sallar, bir buraya sallar. Bir lavaboya, bir oturma odasına. Bir lavaboya, bir oturup sallar durur onu. Ömrü öyle geçer. Bu yüzden ona şeytan salıncağı demek istiyorum. Vesvese bizim hastalık kategorimizdendir. Başta ne dedik? Hastalık kaderimizdir dedik. Vesvese de bu hastalık kategorisine giren sıkıntılarımızdan biridir. Ama şu ana kadar tıbbın elde ettiği gelişmeler, vesveseyi kanser tedavi edebilir gibi edebilecekleri bir duruma getirmemiştir. Çünkü vesvesede oturup da beyinde şu bölüm bozulmuştur denecek bir şey esasen yok. Bazı iddialar var, filan sıvı azalıyor da o sıvı olmadığı için oluyor filan derken bunların hepsini gayret olarak değerlendiriyoruz. Yani tıp bir gayretler içerisinde, psikiyatri uğraşıyor, bir şeyler keşfetmeye çalışıyor. Ama vesvese tedavi edilebilir. İşte pansuman yapılınca kanamanın durdurulabildiği bir hastalık gibi değildir kardeşler.